Sultan. Sultanım eyvallah olsun. Vallahi savaş başlıyor sultanım, savaş.
Kaçış yok. Kan dökülecek.
Sultanım.
Rüstem, işittiklerim doğru mu? Bayezid ve Selim arasındaki savaş başlayacakmış.
Doğru sultanım. Şehzade Beyazıt askerlerle birlikte Şehzade Selim'in üzerine yürüyor.
Bayezid güçlü, cengaver. Epeydir asker topluyor. Güvendiği beyler olduğunu da söylemişti. Elbette onlardan da destek alacaktır. Her şartta kazanır, öyle değil mi?
İnşallah Mihrimah. Hayırlısı neyse olsun.
Nedir anlatacakların Ali Paşa?
Söylemesi zor.
Anlat.
Rüstem Paşa, Şehzademiz Bayezid'e ihanet etti. Destek sağlayan paşalara mani oldu. Yani anlayacağınız sultanım, Rüstem Paşa'mız Şehzade Selim'in tarafına geçti.
Hayır. Olamaz. Rüstem.
Sultanım. Rüstem Paşa'mız müsait değiller.
Çekil şuradan.
Sultanım.
Seni hain, seni sahtekar. Nasıl yaparsın bunu ha? Nasıl yaparsın? Nasıl ihanet edersin Rüstem?
Mihrimah! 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 Başka çare yoktu Mihrimah. Şehzade Beyazıt'ın kaderi Hürrem Sultanımız ölünce belli oldu. Kaybetmeye mahkum.
Senin yüzünden. Senin onun kurtuluşu olabilirdi, onun kurtuluşu sen olabilirdin.
Mihrimah! Ne yaparsam yapayım kâr etmeyecekti. Hünkârımız ona düşman belledi. Onun akıbetine o karar verdi. Öyle ki Şehzade Beyazıt'ın ölüm fetvasını bile aldı. Her şey bitti artık Mihrimah.
Kardeşim.
Sultanım.
Hünkârımızı görmem lazım. Evladının ölüm fetvasını nasıl almış, nasıl yüreği dayanmış anlatsın bana.
Olmaz sultanım.
Çekil şuradan.
Hünkârımız burada değiller.